Benim bir iddiam var. Herkes fakirdir. Ama bu diğer videodaydı. Onu şuradan çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Bu videodaki iddiam herkes acizdir. Aciz ne demek? Aciz kökünden gelmekte olup kuvvetsiz, güçsüz manasını taşımaktadır. Nasıl yani? Bir yumruğu yüzlerce kilo olan Tyson'lar, Muhammed Ali'ler ve tarihin en büyük güç rekorlarını kıran insanlar da mı? Muhammed Ali'yi kariyerinin zirvesindeyken indiren rakipleri miydi? Hayır tabii. Tarihin en iyi boksörünü ringlerden indiren Parkinson hastalığı. Tyson'ı eldivenlerini çıkarttıran şey yumrukları değil ilerleyen yaşıydı. Aklınıza kim geliyorsa hepsi hemen hemen aynı sebeplerle kırdıkları güç rekorlarını bir gün kıramadılar ve kıramayacaklar. İstemeseler de bulundukları ringleri, minderleri, sahaları terk edecekler. Şunu düşünelim. Bir bebeğin doğuşuyla hastanenin seferber olması ve onlarca insanın o bebeğin emrinde çalışması. O bebeğin kudretinden mi yoksa hadsiz ve sonsuz acizliğinden mi? Peki neden herkes aciz diyoruz? Çünkü aciz düşeceğiz ölüm karşısında, hastalık karşısında. Mart ayında koronaya yakalandıktan sonra yaklaşık bir aydan fazla süren tedavim oldu. Aradan 8 ay geçti ama hala kan değerlerim normalin altında. Bütün dünya görüyor aslında anlattıklarımızı. Biz istemeden sağlığımız gidiyorsa ortaya iki şey çıkıyor. Ya biz ona sahip değiliz ya da artık onu elimizde tutamıyoruz. Yani güçsüzüz, zayıfız, aciziz. Muhammed Ali gibi, Tyson gibi güçlü olsak da o kudretimiz ve kuvvetimiz son bulacak. Çünkü insan Allah'ın karşısında anne kucağındaki bir bebek gibi aciz ve sadece Allah'ın yardımına muhtaç. Hadsiz fakirliğe karşı hadsiz rahmete başvurmak gerekir. Hadsiz acizliğe karşı hadsiz kudrete dayanmak gerekir. Unutmayalım. Bizler bir bebek kadar aslında aciz olduğumuzu hatırlarsak, Rabbimiz bu dünyayı bize seferber ettiği gibi cenneti dahi bize ikram edecektir inşallah. Selametle kalın.